Pelin'in dayısının tehditleri üzerine Ferit, Seyran'dan boşanıp Pelin ile evlenecek mi? Video detaylarına geçmeden önce Pelin'in söylediği yalan ortaya çıkmalı ve acil olarak diziden çıkmalı diyenler mutlaka videoyu beğenin ve abone olun, böylece kaç kişi olduğumuzu öğrenmiş oluruz. Gece kulübünde Ferit'i öpen kız, Seyran'la konuşup ona yalan söyledikten sonra Seyran buna inanmadı ve gizlice takip etti, en sonunda ise Ferit'in de içeride olduğu eve, yani Pelin'in dayısının evine gitti. Tüm izleyiciler Ferit'e kızgın olsa da, Seyran Ferit'e güveniyor çünkü geçmişte, onun için kurşun yemiş olan Ferit'in bu şekilde basit hatalar yapmayacağını ve ona bir oyun oynandığını düşünüyor ve bu yüzden bu olayı takip ediyor. Öncelikle en baştan söyleyelim ki Ferit ile Seyran boşanmayacaklar çünkü Pelin'in söylediği yalan bir şekilde ortaya çıkacak. Sizlere çok önceden de söylediğimiz gibi büyük ihtimalle aslında şu an Seyran da hamile fakat daha farkında değil. Önümüzdeki bölümlerde yapılacak test sonucunda Seyran'ın da hamile olduğunu öğreneceğimize eminiz ve ardından Pelin'in karnındaki bebeğin gerçek babası ortaya çıkacak. Sonrasında ise sizlerin en çok istediği şey olan Pelin'in diziden çıkması kesinleşecektir diye düşünüyoruz. Sizin fikirlerinizi de yorumlarda mutlaka bekliyoruz. Sizce Pelin'in yalanı nasıl ortaya çıkacak, yorum yazmayı unutmayınız. Son olarak reytinglerin düzelmesi için Pelin diziden çıkmalı diyorsanız da kesinlikle videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.